Yaren kaza yapmış. Biliyorum arkadaşlar, gördüm, aradım ama açmadı. Büyük ihtimalle meşguldür.
Arkadaşlar tekrar anlatıyorum. Bir daha da anlatmayacağım çünkü sıkıcı bir durum olmaya başladı artık. Cemre beni aramış ya da başkaları beni aramış. Ben birçoğunu görmedim. Beni çok fazla arayan insan olduğu için WhatsApp'tan benim numaralarım olan, yani bende numaraları olan insanlar görsün diye hani şu anda telefonları açamadığımı yazdım. Story'de de şöyle bir şey yazıyordu WhatsApp story'imde. <laughs> Arkadaşlar şu anda ararsanız açamıyorum. Lütfen yazın diye bir story attım. Ve ben o anda kimsenin telefonunu açabilecek bir durumda değilim arkadaşlar. Ben annemin telefonunu bile açamadım. Yani biri öncelik olamaz yani o durumda. Benim sağlığım söz konusu çünkü. Anlamışsınızdır umarım yani.